Hadiseye son konserindeki yeni giyim tarzı gündem oldu. Hakikaten çok da yorum aldı.
Kapandı.
Çünkü
Kapandı.
Kapandı, kapandı.
Hadise'nin e, ama e, ne güzel
Değil mi?
Harç bitti, yapı paydos.
ama ne kadar güzel.
Ramazan gelince mi kapandılar?
Tabii Ramazan'dan dolayı.
E, hayır,
Ama bak bir gazeteci
Evlilik
Ramazan'dan değil.
Başak, e, Bülent Makar biliyorsunuz e, çok önemli bir gazetecidir.
evliliğinden dolayı herhalde. Evlenecek.
Şu an bizi izliyor. Bülent'ciğim seni de çok seviyoruz. Magazin, magazin burada net ve Televoley'i de tekrardan aktif hale getirdiler biliyorsun.
Selamlar Bülent kardeşim.
Öyle mi?
Televoley'de ortak mı Bülent?
Evet, evet tabii tabii. Ondan sonra e, onun onun binasından yapılıyor bütün şeyler Televoley'de. Magazin burada net de çok önemli.
Başak'ı sen mi yapıyorsun? Şey, Bir, Bircan Bali sana mı ait?
Yok değil canım.
Hayır değil.
Hayır hayır bu internet sitesi ya.
Bu başka bir şey. Bu internet sitesi televole nokta com.
Tamam. Bircan Bali de bir program yapıyor.
Tam o değil, bununla alakası yok.
Hayır, hayır o değil. O değil. Ondan sonra o belki Beyaz T V'nin içerisindeki bir oluşum
Evet.
O YouTube programı var.
olabilir. YouTube olsun olsun yine Beyaz T V yapıyor olabilir yani.
Başka, evet. Hı?
Tabii tabii kendim.
Ee, Bülent Makar çok önemli de bir televizyoncudur. Hala da şu an T R T program çekiyor. Diyor ki Nihat'cığım diyor, <clears throat> sizi izliyorum. Herkese çok selamlarımı iletiyorum. İlgiyle izliyoruz sizi.
Hani
Zaten bizim de haberlerimizi sürekli kullanıyor. Senin senin İzzet Haber'in de manşet yapmışlardı.
Teşekkür ediyoruz kendisine. Hı hı.
Burada magazin burada nokta net'ten, magazin burada net'ten okudum. E diyor ki yani herkese, bütün arkadaşlara selamlar. Ünlü olmanın diyor bir bedeli vardır diyor. Ünlü olmanın. Mesela diyor senin hiç sarhoş bir görüntün var mı? Veya kumar masasında bir fotoğrafın, bir görüntün var mı? Yok. Niçin? Sen diyor kendini imtina ediyorsun bu işlerden ve halka karşı bir saygın olduğunu, e, benim anladığım o. Bir saygı addediyorsun.
Bence içkiyle sigarayla artık anaya babaya saygısı olmuyor hikayesi vardı ya.
Hı hı.
İzleyiciye de katılmıyorum Bülent'e.
Ne münasebet canım, o zaman herkes içsin bilmem ne yapsın dışarıda ya.
Artık zaman... Katılmıyorum ya. Katılmak zorunda mıyım
Ama ya, ya
Yani
Bülent Bakara'ya?
içebilir mi insanlar? Biz insanlara içmeyin diyemeyiz ki Nihat'cığım.
Niye katılayım ya?
Sen ki bu konuda en radikal, en
Tıklayın Bülent'i görün sayfasını.
İçmeyin demiyor ki hayatım, ayrı.
sen adil insanlardan birisin.
Yani magazin buradayı tıklayın.
Ama bak şimdi bak burada
Magazin burada neti göreceksiniz.
adam demiyor içmeyin demiyor. Sanatçıysan diyor halka karşı bir sorumluluğun var ve o şekilde yaşamak zorundasın diyor.
Bırak, bırak Bülent, Bülent'i tıklatacağım.
Yaşam, müsaade et.
Demin Atay'la ilgili bahsettiğim oydu.
Yaşamazsan eğer sen bu sorumlulukla, bu
ya bir
Demin Atay'a söylediğim oydu.
bilinçle,
sanatçı kendini bitirir. Bırakın her şeyi, kendini bitirir.
onu söylüyor işte.
Mesela e, Britney Spears, Britney Spears diye bir kadın vardı.
Tebrik ediyorum Makar seni.
Benim e, çocukken.
Çok severim, çok beğenirim.
Britney Spears.
Ne oldu? Nasıl bitti?
Hala var ya.
Uyuşturucu, alkol. Kadının hayatını mahvetti.
Hayatım intihar edenler var Pınar'cığım.
Ailesini dağıttı.
İntihar edenler var
Ama gerçekten
Yani
gencecik yaşta.
katılmıyorum. Neden olduğunu söyleyeceğim bakın.
Magazin burada neti tıklayalım arkadaşlar.
Hayat. Tıklayın bol bol Bülent'i.
Evet. <laughs>
Bülent'i bol bol tıklayın.
Bülent tıklama kurbanı oldu.
Ne alaka be?
Tıklayın Bülent'i. Magazin burada nokta net. Tıklayın. Bol tıklayın onu. Alın böyle sevedin, <laughs> kenara koyun.
Niye?
Her gün tıklayın onu. Bu arada
Magazin burada neti çok seviyoruz. Bülent'ciğim çok teşekkür ediyorum sana da. Çok mersi. Sağ ol, var ol.
bize Alsana'ya inanılmaz destek veriyor.
Ay bir şey şuradan bir tane yiyeceğim, kusura bakmasın insanlar ama.
Çok teşekkür ederim Bülent. Bu arada Bülent'e ge-
Bak Bülent de cevap vermiş. Herkes içebilir. Herkes kumar oynar ama sanatçı kendine dikkat edecek diyor.
Bravo. Dikkat edecek, katılıyorum.
Söylüyor işte. Onu söylüyor da.
Dejenere olmamalı.
Evet evet dikkat edecek diyor.
Alkol alsa da filan küfürler kafirler etmemeli.
Kendini kaybetmemeli.
Ya yakışmıyor, güzel durmuyor
Düzgün hareket.
Aynen, aynen.
ekranda.
Hayır.
Durmuyor, durmuyor.
Saygı saygısını yitiriyor.
Öyle değil. Şunu anlatmak istiyorum.
Özel hayatında yapsın kapalı kapılar arkada.
İçebilir. Dejenere, dejenere olarak insanların karşısına çıkması doğru değil.
Heh, do işte.
Ama alkol alabilir.
Özelliği bitiyor
Ya alabilir zaten, onu
Evet
sanatçının.
söylüyorum.
arkadaşlar
İstediğini yapabilir.
Onu
Normal.
üzerine çok fazla.
bağlar.
Arkadaşlar beğeni sayımız üç yüz yetmiş dört görünüyor bende.
Hadiseye geçebilir miyim?
Yenile,
Hemen geç hadiseye.
Yarım kaldı.
yenile. Yenile.
Bende üç yüz yetmiş altı görünüyor.
Kaç gözüküyor? Tıklayın şu herifi.
üç yüz yetmiş altı.
üç yüz yetmiş yedi.
Tıklayın şunu. Nihat'ı bol bol tıklayın.
Evet.
Evet.
beş yüz yapalım arkadaşlar. Yoksa yorum okumayacağım. Başak'ı da kapatacağım zaten şurayı. Başak da okumadığı zaman artık yorumları
Olay bitecek.
<laughs>
yorumları
Yemin.
Başak
kapatacağım.
Neden ki?
böyle ama.
Ama gayet güzel okuyorum. Ne var? Ne yaptım ki şimdi ben?
Hayır, beş yüz yorum beğeni istiyorum hayatım ben.
Tabii ben benimle ne
Bin.
Sen çünkü okuyorsun bir şekilde, geliyorsun bakıyorsun, okuyorsun ve ben okunmasını istemiyorum.
alakası var bunun? Ay ne alaka konuyu bana nasıl bağladın beğeniyi?
Ne öyle. Ne bir laf var ya abi.
Evet, leopar beni şişman göstermiş. Ben de farkındayım. Bir daha giymeyeceğim.
Dayanamadı, dayanamadı,
<laughs> Dayan.
Ama yok, çok tatlı insanlar.
dayanamadı.
Bak demişler ki sizi çok seviyoruz.
Ay.
Leopar sizi
Kız nerede öyle bir
Hayır, gayet güzel.
göstermiş.
şey yazmıyor bile, yalan söylüyor.
Hayır yazdılar. Bak.
Nerede hani? Ta gitmiş abi, milattan önce yazıyı nasıl buldum yorum. İçinde kalmış bak, programın başındaki şeyi şu an söyledi.
Ama neden?
Sen kafayı yemişsin.
Ay Allah seni kahretmesin.
Şimdi bütün leoparlar
Harbi sen kafayı
Kız ben
sana karşı <laughs>
yemişsin.
hastanedeyken,
hareket edecek.
Ama arkadaşlar, ama ne var bunda?
hastanedeyken onu buraya oturtalım. Okutmayın onu.
Çok güzel bir şey yazmışlar.
Hayır.
Lan kırk yılda bir, bir şey iyi bir şey okudum.
Gitmiş bak program, bir dakika saat kaç şu an?
Hayır, çok güzel şeyler yazdılar bugün. Hepsine çok
beş, beş,
Saat şu an,
teşekkür
beş, beş.
bir dakika saat şu an beş.
ediyorum. Sağ olsunlar.
beş.
Özür dilerim. Bir Seyhancığım kakafoni olmasın lütfen bak.
Ama bir kilo almışlık var.
Yok kilo almadım. Bu kilolu gösteriyor ama gerçekten baksana. Ne
Evet.
Güncel magazin şükürler olsun
kilosu? Hiç
Tamam.
sizi
kilo almadım.
Arkadaşlar.
artık ekranlarda
Bilelim ona göre.
Yok kilo almadım.
göreceksiniz.
Bak bilelim ona göre.
Sen bana alma dedin çünkü kilo
Alma.
Seyhan bak gitmiş Başak ne yaptı biliyor musun?
ver dedin.
Normalde saat üçü beş geçe olan yorumu içinde tutmuş tutmuş tutmuş. Saat bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
on altı elli beşte dışarı diyorum ki nerede hani hani çık çık biraz daha yukarı çık.
Hayır işte ya bak al bak göstereceğim. Hayır şurada bir saniye.
Nerede? Ya, hayatım buraya kadar bir saat geçti zaten şu an.
Hayır geçmedi kardeşim, yazılana bak.
Bak bir saat on beş dakika.
Bak önce senin gömleğini söylemişler, sonra da bak Başak Hanım leopar size olmamış kilolu.
Tamam. Saat kaçta? üçü on beş geçiyor.
Hayır değil Nihat'cığım, şimdi Nihat'cığım şu kadar şey nasıl üçte olabilir?
Nerede değil üç on beş? Kız şimdi dedi. Bak.
Bu kadar işte bak.
Başakçım ne bu kadarı?
Evet abi o kadar.
Tamam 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 hadi bir saat olsun.
Evet devam ediyorum.
Evet devam edelim.
Evet.
Efendim Hadise son konserinde tercih ettiği kostümüyle sosyal medyada olay oldu.
Biz malzemeyi bulduk ya.
Mehmet Dinçerler'le ilişkisi sonrası stilini değiştiren ünlü şarkıcı beyaz göğüs dekolteli bir tulumla sahneye çıktı. Konserden görüntülerin sosyal medyada yayınlanması üzerine Hadise yorum yağdı. Bu arada bir hanımefendi de bu kıyafeti aslında Azeri bir e, şarkıcının sahnede giydiğini aynısını e, bir Azeri hanımefendi yazmış.
Şebnem Tovuzlu.
E, yok Aygün Aygün, ha, onun
Evet. Aygün Ay, Ay, Ayova.
Bak.
giydiğini söylüyor.
Azerileri çok hakimdi Seyhan. Hemen bilir.
Şebnem Tovuz'da da giydi o öyle bir şey.
Ha evet, aynı kostümü giydiğini söylüyor. Bir kostümü görebilir miyiz arkadaşlar lütfen?
Ama çok önemli bir star. Oranın divası.
Bak orada da onu okumuyorsun onu.
Tabii tabii.
Azerbaycanlı değil mi?
Oranın divası.
Azerbaycan.
Oranın divası.
Orada kadın ismini
Azerbaycan.
Tabii Azerbaycan'ın Azerbaycan'ın divası yani hatun.
söylemiştir ya.
Kim bu?
Şimdi tabii hadisede müthiş bir değişim var. Hadiseyi de tebrik ediyorum. Bir insan evlendiği eşinin ailesine, onların duruşlarına, sanatçı kimliğiyle de olsa saygı
Kabuk değiştiriyor.
Evet.
göstermeli. Bence o da Mehmet'e karşı müthiş bir saygı göstergesi.
O son konserinde Mehmet vardı. Anne, Mehmet'in annesi ve e, kız kardeşi oradaydı.
Bir dakika, bu kırmızılı kim?
O da Hadise.
Hadise
Hadise.
Eskiden böyle giyinirdi.
eski eski resim.
Eskiden böyleydi.
Hadise çok Beyoncé taklidi giyiniyordu açıkçası, onu söyleyeyim.
Bir
Taklidiydi zaten canım, taklidiydi.
Evet, Beyoncé saçıyla her şeyle.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bu kıyafetleri bak. Eskiden Hande Yener'le Gülşen, bir de o topun içerisinde Hadise falan vardı ya, o topla dönüyordu hani Demet Akalın da ee, de yaş haddinden yo, o zaman yaş haddini katarsak Gülşen'den eksiği yok yani.
Hı hı. Demet yaş haddinden yani tevellüte artık yani erişti.
O bakamadı kendine.
Niye Gülşen yaşlı mı o kadar Seyhan?
Hayır, o anlamda değil, kıyafet olarak söylüyor.
Hayır.
Hayır, hayır ben dedim belki yaşından dolayı hani yaşından dolayı.
Yaş itibariyle de üç aşağı beş yukarı yani.
Beş yaş var aralarında.
Fark etmez. Tık değil de tatta.
Heh.
Hayır hayatım ben de dedim belki yaşlanmıştır artık giyse yakışmayacağı için.
Yani öyle bak olaya. Yaştan dolayı değil.
Yok, o bence
Hadise onlardan bir tık küçük ama Gülşen ve e, Hande Yener'le
Hadise kaç yaşında? Arkadaşlar biliyor musunuz, yazar mısınız bize?
Hemen ya söyleyeyim sana.
Hadise kaç yaşında?
var bir şeyde bu görebilir.
Merak ettim, Hadise kaç yaşında?
otuz altı otuz yedi var herhalde o.
Hadise otuz yedi otuz sekiz oldu.
O
O
Öyle öyle bir şey.
Şey, tabii otuz yedi otuz sekiz oldu.
da o da bayağı varmış be. Vay be. Ulan hep beraber
Şey, Demet Akalın elli iki, elli
elli elli.
yaşlandık vallahi.
iki.
elliye gir elli oldu.
yetmiş iki doğumlu o.
Demet kaç?
yetmiş iki doğumlu.
yetmiş iki doğumlu.
Hadise otuz altı
O zaman
elli.
yaşında efendim.
elli yaşında Demet, elli yaşında.
Hadise otuz altı yaşında.
otuz altı.
Hadise otuz altı yaşında. Demet yetmiş iki doğumlu, elli
Demet elli iki.
Hemen Demet Akalın'a bakalım.
yaşında.
Abi az mı abi? elli ya.
Az değil canım, elli.
Pardon. Şimdi erkekte bak, erkekte de değişik olur.
Ama
Kadında da mesela elli ama gece gündüz spor mupor yaparsa elli göstermez.
Gülşen'e bakın.
Bazı yani bakımlı olan her kişi yaşını göstermiyor ama
Gülşen kırk iki.
Kaç?
kırk iki.
Gülşen. Aralarında on yaş var.
mesela Demet'i makyajsız görmek lazım.
Gülşen kırk iki mi?
Ee, Demet kırk dokuz yaşındaymış
Aa, daha büyük.
Sevim'le
elli, elli
arkadaşlar.
şey, Selin Ciğerci ile benim aramdaki yaş farkı gibi düşün.
oldu.
Hı.
Seren kaç yaşında Seyhan?
Şimdi Selin Ciğerci benim yanıma gelince kahtalı mıçı gibi kalıyor
Hemen söyleyeyim.
Seyhan dur, Selin'e bağlama.
ama. Bir de öyle bak olaya.
Seyhan bilir hadi.
Seyhan, Seren kaç yaşında?
Seren kaç yaşında?
Seren de elli.
Seren kaç yaşında Seyhan?
elliden fazla.
Seren ee, hayır.
elli. elli yazıyor.
elli, elli.
Hayır. Ona ne bak?
Öyle mi?
Google'a mı inanıyorsun sen, bana mı inanıyorsun?
Sana mı inanacak?
otuz yedi yaşında.
Sen...
Ne?
Ya hadi abartma,
Ya olamaz.
Ya!
hadi, hadi be.
Kim, kim, kim?
E Seyhan sen niye şimdi böyle
Hadi be.
Kim?
yapıyorsun?
Yalan.
otuz yedi.
Beni elli iki yapıyorsun.
Arkadaşlar Seren Serengil sizce kaç yaşında?
O
Ya
Abi
benden büyük.
Gül, Gülben Ergen'i alt
yetmiş. Seren Serengil.
Seren
kadrosunda çıkardı.
Seren
Olamaz.
Gülben oldu elli.
Serengil
Olamaz.
aşkım neden çıkardı? Çocuk o tarihte Küçük Emrah, Küçük
yetmiş iki doğumlu.
Olamaz.
Ceylan, Küçük Seren vardı.
Bence sen kendi yaşını söyledin Seyhan.
Hayır olamaz.
Senin yaşın otuz beş, otuz altı da değil. Ben baktım o gün an...
yetmiş iki doğumlu Seren Serengil elli yaşında.
Yok Seyhan, bak Seyhan otuz altı yaşında. Seyhan Seren'e kıyamadığı için kendi yaşını gitti Seren'e söyledi. Yapma.
Ben yani Serena hayatta, Serena otuz altı yaşında asla olamaz ya.
Ya arkadaşlar, yaş dediğiniz bir sayıdır. Lütfen bu kadar üstünde durulmaya değecek.
Hep bu yaşlarda diyoruz sayı olduğunu, eskiden demiyoruz ama.
<laughs> Yani sayıdır, hiç gerek yok yani.
Pınar, hayır, hayır tabii ki sayıdır ama şimdi diğerleri şu kıyafetler giyip Demet giyememe sorunsalı yaşadığından dolayı iş oraya geldi.
Şimdi herkese açıklık, çıplaklık yakışmıyor. Bazı insana gerçekten güzel güzel duruyor.
Ya Demet önceden yakışıyordu canım gençlik zamanında.
Tamam, Demet giymek istiyor mu diye sormak da lazım ama belki istemiyor.
Yani e, yani
Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu konuda Hadise ikinci furyayı başlattı ama
Hı.
Gülşen noktayı koydu.
Gülşen çocuğu koydu.
Ya şu anda
Ama ha,
Noktayı koydu.
Gülşen bu işte en çok prim yapan, fiyatına fiyat katan,
Ama çok da yakışıyor.
Gülşen
yakışıyor ve doğru yapan
Yakışıyor.
kaç yaşında dedin abi Hakan abi?
kırk iki. Bunların için en genci.
Vay Gülşen de az değilmiş abi ya.
kırk iki.
Vay be.
Hadise sevgilisi için kapanmış değil ama arkadaşlar şöyle bir
Bence hayır hayır.
Yok
gerçek var.
Bence ailesi falan geldi
kapanmış.
Aile.
Hayır, on, başka bir şey söyleyeceğim.
o gün. O, o dikkat etti ona.
Hayır, Hadise kalkıp da e, hani diyorlar ya Allah için kapanın.
Dikkat etti ona.
Tabii ki Allah için kapanın. Benim hayatta hiç sevmediğim bir şey daha var. Hiç onaylamadığım. Evleneceğiniz adam için kapanıyorlar. Sonra boşandıktan sonra kabak çiçeği, çiçeği gibi açılıyorlar.
Seren elli beş yaşındaymış ya.
Yok
Mesela bu.
Ya
abi yok. elli, yetmiş iki yok yok yok.
Yok be, saçmalama.
Yazmış işte Zekiye Selma.
Abi Zeki onu, onu,
Yok.
O yüzden de Hadise birlikte olduğu adamı seviyorsan, aşık olduğun insansa, sana kıymet veriyorsa ve buna değiyorsa bence
onu sallıyorlar.
Seren elli beş diyor.
ailesine uyum sağlarım. Bunun neresi abes ki? Sanatçı diye kız uyum sağlamayacak mı? Ne güzel. Hadiseyi ben çok severim bu arada.
Ama Başak, Başak tamam da bak. Hadisenin özelinde bir şey söylemiyorum. Çünkü yanlışım varsa sen de beni düzelt, Hakan abi de beni düzeltsin. Çünkü ben magazinci değilim, gazeteci değilim. Şimdi
Seren yaşını söyleyeceğim, unutacağız ama kimseye söylemiyorsun.
tamam.
Tam net olarak söyleyeyim, kırk yedi yaşında.
kırk yedi. Normalmiş, bir şey değil. Şimdi Hadisenin mesela hadiseyle alakalı ilk defa böyle ciddi bir evlilik konuşuluyor değil mi Hadisenin?
Tabii tabii, evet evet.
İlk defa evet.
Şimdi Hadisenin, e, Hakan abi, Hadisenin bu şekilde kıyafetsel, giyimsel e, değişikliğini ben normalde karşılarım.
Doğru.
Tamam mı? Çünkü onun da artık akranları, çocuk özlemi var artık, anladın mı?
Ben de normal arkadaşlar.
O da bir evladı olsun istiyor.
Yaş da geldi.
Yaş da geldi. Şimdi fakat bazı sanatçılar var ki bu, mesela Gülben Ergen'de bu çok fazla. Adeta e, girdiği her kalıba uyum sağlayan su gibi.
Tabii.
Tamam mı?
Yaş almayan bir
Şimdi
İyi bir anlamda söylüyorsan
kadın değil mi?
hayır ya iyi tarafından kötü tarafından onu bilemem.
tabii diyorum.
Mesela bir tanem
Ya iyi mi taşıyor kostümlerini, kıyafetini?
o değil,
hayır hayır
Yanlış mı?
Öyle demiyor.
başka bir şeyden bahsediyor.
değişmesini anlıyorum ben.
Ha, değişim anlamında.
Değişimi.
Öyle demiyor.
Şimdi mesela entelektüel biriyle oluyor diyelim hayatında. Entelektüel biriyle evleniyor.
Ha, okey. Evet.
Bir bakıyorsun abi mesneviler bilmem neler Freud'lar Freud'lar koyuyor kitabını.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Yani onun dediği su akıyor, yol, yol buluyor gibi bir şey.
Muhafaza abi ondan ayrılıyor bir bakıyorsun.
Doğruyu yapıyor baba.
Ya bir müsaade edin arkadaş ya.
Bence de doğruyu yapıyor.
Daha sonra ayrılıyor o adamdan.
Tamam mı?
Sonra geisha.
O o entelektüel Sokrates, Descartes, Gülben gidiyor abi. Yerini o an bir bakıyorsun bir tane muhafazakar birisiyle beraber olduğu zaman hayırlı cumalar arkadaşlar.
Geisha.
Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah der ki Peygamber Efendimiz bir müsaade et be.
Bütün karılar öyle be. Bütün karılar öyleyiz be.
Ya bir müsaade et.
Hepimiz öyleyiz kadıncağızım.
Ondan sonra bir bakıyorsunuz arkadaşlar alemci bir adamla beraber her gece rakı paylaşmalar şerefinize, şerefe arkadaşlar.
Rakı. Güzel tespit ama.
Ondan sonra müzisyenle beraber oluyor, güne müzikle başlamak günün en güzeli. Yani bu da artık çok abartı değil mi?
Abesle iştigal.
Abesle iştigal değil mi?
Aynen öyle. O yüzden ee,
Ben Gülben'i tebrik ediyorum. Yani bir insanın bu kadar dönüş değişmesi
Ben
kalıba girer.
ya müthiş yani.
bu Gülben'in yap Gülben'in bu yaptıkları ben normal çok ben bütün kadınlar bunu yapabilir bence yani.
Ha ben kötü bir şey demiyorum.
Demedim ben.
Sevdiği erkek.
O da bir şey değil mi?
Ama sen yani bu sefer
Ya abi sevdiği erkek de o moda giriyor. Zıt moda girse
Ama hiçbir insanın kendi e, duruşu olmaz mı?
abi iki dakika önce cuma namazı Kur'an-ı Kerim ayeti paylaşıp üç ay sonra da rakı paylaşıp arkadaşlar cuma günü afiyet olsun da.
Kendi şey olmaz mı? Yani o da ilginç olur.
abi bir ayak Orta Doğu'da, diğer ayak Avrupa'da abi, yapacak bir şey yok. <laughs>
Onun ayağı her yerde abi. Dünyayı kapsamış. Bir arada Amerika'ya gitmişti Gülben. Eski videolar var. Geçen gördüm magazinde YouTube'da dolaşırken Amerika'dan bir şeyler yapmış.
Kız, ama eski aynen.
O kime gitmiş o Amerika'ya onu da bilmiyorum.
Hoş, bu söyleme bence, boş ver. Ben kitabımda yazıp sana vereceğim onu.
Yok vallahi bak Amerika'da. Abi Amerika'da bir tarikat marikat var mı bu sanatçıların gitti?
<laughs> Yok yok.
FETÖ, FETÖ, FETÖ hariç.
Evet.
FETÖ hariç.
Sanatçıyla alakalı mı?
Yok sanmıyorum, sanmıyorum.
Evet evet. Ahmet Hulusi diye bu Mustafa'nın gitti.
Aa o Amerika'da mı?
Tabii Amerika'da.
Almanya'da değil mi o?
Hayır Amerika'da.
Amerika'da. Almanya'yla Almanya'yla alakası yok.
Mustafa Mustafa Ceceli'nin şeyhi. Mustafa Ceceli'nin şeyhidir. O da
Ahmet Hulusi.
Ahmet Hulusi.
Ahmet Hulusi, bravo.
Hulusi.
Bak a, buradan devleti uyarıyorum.
Kitabını da okudum.
Devleti uyarıyorum.
New York'ta.
Bak buradan devleti uyarıyorum.
Selin İmer'le ikisi aynı kulüpte, onları evlendirdiler
New York'ta. Evet.
Buradan devleti uyarıyorum.
tanıştırıp.
Bravo.
Biliyorsunuz ben her zaman hakkı hakikati konuşurum. Diğer yapılanmalar gibi Ahmet Hulusi'yi de devletin mercek altına alması lazım.
Cemaat.
Bürokraside, sanat camiasında, siyasetin
Yuvası yıkıldı adamın.
Hulusi.
içinde inanılmaz derecede kolları uzun ve her geçen gün daha da teşkilatlanmaya devam ediyorlar. Bunu da söylemiş olayım ben.
Olalım diyoruz ve konuyu Seda Sayan'a getiriyoruz efendim.
Evet.
Aa evet.
Evet.